Değerli ekibi, başımızın tacı, babalar, anneler, amcalar, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün özel bir gün, Babalar Günü. Bu vesileyle hepinizin Babalar Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Özel gün dedik, ancak biz AK Parti Yaşlılar Koordinasyon Merkez Başkanlığımız sadece özel günlerde değil, her zaman siz değerli büyüklerimizin yanında olduk ve bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Çünkü siz değerli büyüklerimiz geçmişimiz ile geleceğimiz arasında köprü olan geleneklerimizi, kültürümüzü, sosyal manevi değerlerimizi yarınlara taşıyan en kıymetli, en değerli varlıklarımızsınız. Tarihe baktığımızda tarih sayfalarında büyüklerine, geçmişlerine sahip çıkmayan milletler tarih sayfalarından teker teker silinmiş ve tarih boyunca yok olmaya, dağılmaya mahkum olmuşlardır. Hamdolsun biz millet olarak örf ve adetlerimiz, geleneklerimiz, kültürümüz ve İslami hassasiyetlerimizden dolayı geçmişine, büyüklerine sahip çıkan bir milletin mensuplarıyız. Bu nedenle 15 Temmuz 2004 yılında Sayın Başbakanımız tarafından partimiz bünyesinde kurulan AK Parti Yaşlılar Koordinasyon Merkezi Başkanlığımız tamamen ama tamamen siz değerli büyüklerimize hitap eden bir birim ve kuruluştur. Bu da gösteriyor ki Sayın Başbakanımızın sizlere ne kadar değer verdiği bundan anlaşılmaktadır. Özellikle bu birimi ve özellikle diyorum çok önemsemektedir. Bugün Adana'mızda Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzce Nisan 2013 tarihi itibariyle evde bakım, yaşlı bakım ücreti alanların sayısı yaklaşık 14 bine ulaşmıştır. Bu da tabii ki küçümsenecek bir rakam değildir. İşte bu sosyal devlet olmanın gereğidir. Sosyal devlet AK Parti iktidarıyla başladı. İnşallah yarınlara da devam edecektir. Bu vesileyle AK Parti İl Yaşlar Koordinasyon Merkez Başkanlığımız, İl Engelliler Koordinasyon Merkez Başkanımız, ilçelerimizde, mahallelerimizde, köylerimizde yapmış olduğu ziyaretlerde bizzat programımızda iştirak eden milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, teşkilat mensubu arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Burada bizi bugün misafir eden ve bizden desteklerini esirgemeyen Yüreğir Belediye Başkanımız Mahmut Çelikçan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz AK Parti Yaşlar Koordinasyonu, Engelliler Koordinasyonu Merkez Başkanlığımız, Sayın Belediye Başkanımızın da ekibiyle, YKM'siyle, EKM'siyle Yüreğir'de, mahallelerde, evlerde yaptığı ziyareti de ilgiyle izliyoruz. Kendilerini takdir ediyoruz ve başarıların devamını da sağlıyoruz, istiyoruz. Bu nedenle ben burada sözlerimi sonlandırırken tekrar hepinizin Babalar Günü'nü ayrı ayrı kutluyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Saygılar.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi elimde sayın milletvekillerimizin göndermiş olduğu telgraflar var. Müsaadenizle onları okuyacağım. Sayın Yüreğir Belediyesi Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi. Babalar Günü nedeniyle düzenlemiş olduğunuz çay daveti için nazik davetinize teşekkür ederim. Ancak daha önceden planlanan Ankara'daki programım nedeniyle aranızda maalesef bulunamıyorum. Sevgi, saygı, hoşgörü ve dayanışma gibi üstün değerler üzerine inşa edilen güçlü aile yapımız toplumumuzun temel yapısını oluşturmaktadır. Aile kurumumuzun iki temel değerinden biri olan babalar, hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan yüreklerindeki sevgi ve şefkati karşılıksız vererek evlatlarını geleceğe hazırlamak için ellerinden gelen tüm gayreti mutlulukla, azimle sarf etmektedirler.
Bize hayatın anlamını ve tüm güzelliklerini öğreten, bizim gözümüzde her zaman için örnek aldığımız kahramanlar olarak yerlerini her zaman koruyan babalarımız, zor anlarımızda, huzur aradığımızda gölgelerine sığındığımız ululardan bir ulu çınardır. Bu duygularla böyle güzel ve anlamlı bir organizasyonun hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkür ederken tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutlar, mutlu, huzurlu bir hayat diler, ellerinizden öperim. Avukat Fatoş Gürkan, Adana Milletvekili, Anayasa Komisyonu üyesi. Ailesini ayakta tutan, çocuklarına karşı müşfik ve merhamet sahibi olan, ailesinin mutluluğunu her şeyden üstün tutan aziz babalarımız. Bu mutlu gününüzü kutlar, aranızda olmayı çok istememe rağmen planlanmış programım nedeniyle beni affetmenizi diler, tüm davetlilere selam ve saygılarımı sunarım. Mehmet Şükrü Erdinç, Adana Milletvekili. Evet değerli misafirlerimiz, Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Bizleri bugün de yalnız bırakmadınız. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri gereği gibi ağırlayamadığımız için kusurumuza bakmayın. Şimdi sözü bu kıymetli anı değerlendirmesi için Belediye Başkanımız Sayın Mahmut Çelikcan'a bırakıyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Buraya kadar teşrif ettiğiniz için hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın İl Başkan Yardımcım, Engelli ve Yaşlı Koordinasyon Merkezi Başkanlarım, İl Müdürümüz, yardımcısı ve diğer arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Tabii babaları ne kadar anlatsak azdır. Anneler de öyle, babalar da öyle. Çocukları için yapılabilecek şeyleri bütün fedakarlıklarla yerine getiren babalarımıza da aslında bir gün yetmez. Nasıl ki annelere bir gün yetmiyor, babalara da bir gün yetmez. Ama hatırlanmak da güzel bir şey. Ben özellikle bu etkinliği gerçekleştiren arkadaşlarımıza, Çok teşekkür ediyorum. Biraz önce Cumali Bey belirttiler. AK Parti iktidarı döneminde yaşlılara, engellilere, yani toplumun dezavantajlı özellikle kesimleri için birçok yasal düzenlemeler bu dönemde yapıldı. Bizler de Sayın Başbakanımızın 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile başlayan AK Parti'nin AK Belediyeciliği sayesinde bir şeyler yapmaya kendi ilçemizde gayret ediyoruz. Bu kültür evlerini inşa ederek gerek yaşlarımız, gerek çocuklarımız, gerekse gençlerimiz için buralarda birçok etkinlikleri yapmaya gayret ediyoruz. Biz eğer yaşlarımıza, babalarımıza sahip çıkarsak gelecek nesil de inşallah bizlere ve ülkesine sahip çıkacak. Çünkü biz değerleri olan, ahlaki ve milli değerleri olan bir toplumuz. Batı'da görüyoruz, aile kavramı olmayınca toplumun nereye gittiğini hep birlikte müşahede ediyoruz. Maalesef ahlaki yönden, aile değerleri yönünden çok kötüye bir gidiş var. Ama hamdolsun ki ülkemizde yine de büyüklere, anneye, babaya olan saygı aileyi ayakta tutan en büyük etken. Ben özellikle de bu dönemde Sayın Başbakanımızın belediye başkanları olarak bizlere, kaymakamlara, valilere verdiği talimattır. Her zaman için bu kesimlerle birlikte olmak, etkinlik yapmak, proje geliştirmek bizim için öncelikli. Geçmişte Yüreğir'de veya bu bölgeyi bilen biliyor, buralara insanlar giremezken hamdolsun bu kültür evini yaptık. Sizleri burada ağırlıyoruz, çocuklarımızı ağırlıyoruz, gençlerimizi ağırlıyoruz. Kadınlarımız, annelerimizi, bacılarımızı burada ağırlıyoruz ve çok güzel etkinlikler de yapıyoruz burada. Yine 30 dönümlük bir alanda çok güzel bir park yaptık. Bunlar hepsi vatandaşlarımız sizlerin için. Sizlere neler yapabilsek, ne kadar fazlasını yapsak yine de azdır diyorum. Özellikle babalar için, anneler için. Ben özellikle buraya kadar gelip bu etkinliğe katılan bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Hepinizin ellerinden öpüyorum.
Sızlıyor senin uğruna. Aşkına var mı çare gönlümde bunca yar sızlıyor senin uğruna. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar.
Sayın Başkanım, bize vermiş olduğunuz hediyeden dolayı size çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Geçmiş olsun. Öyle mi? Otur otur amca.
Başkanım.
Geçmiş olsun.
Başkanım böyle.
Fiziksel yakışıklılığında gönlümüzde kalktı. Teyze otur teyze. Başkanımızı karşılıyoruz. Ayıp olmaz mı? Nasıl teyze?
Bayanımıza. Hoş geldiniz.
Otur otur.
Size ayakta
Yok estağfurullah.
Bayanımıza.
Öyle mi?
Bluz aldım.
Kahkaha duymayacak. Kahkahanı duyacak değil mi?
Evet.
Başkanım, resmi aldım. Çok sevindim, memnun oldum. Teşekkür ederim. Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz. Hatırlatma.
Evet, hoş geldin. Hoş geldin.
Güzel abi.
Nasılsın, iyi misin? Evet. Kutluyorum baba. Babalar günü kutluyorum. Evet. Saygı bizden. Sağ olun.
Kimse daha korkma.